Hey çocuklar, Yumurcak Dünyası'nın en güzel karakterleri bundan sonra hep sizlerle. Evet, yanlış duymadınız. Bundan sonra Caillou, Arthur, Tarçın ve arkadaşlarının birçok güzel ve faydalı ürünleri eğitiminize katkıda bulunmak ve eğlendirirken öğretmek üzere sizleri bekliyor. Neler var neler, merak ediyor musunuz? Faaliyet yaparken, ders çalışırken, yemek yerken, oyun oynarken, severek kullanacağınız, yer kaplamayan, ders çalışmayı sevdiren sağlam pratik masa. İster Caillou, ister Arthur, isterseniz Tarçın baskılı. Odanızın duvarına asabileceğiniz mıknatıslı, silinebilir yazı tahtası. Anneler, babalar, bundan sonra Yumurcak Dünyası'nın birbirinden güzel boyama ve faaliyet kitaplarıyla çocuklarınızla daha nitelikli zaman geçirmeniz mümkün. Yumurcak Dünyası'nın okul öncesi eğitimine bu büyük desteği sayesinde çocuklarınızla birlikte eğitici boyama kitaplarında sevimli karakterlerin resimlerini boyayın, faaliyet kitaplarıyla kesip yapıştırın, sonra çocuğunuzun odasına asın. Yumurcak Dünyası'nın birbirinden güzel yapbozları, ayrıca içeriği uzman pedagoglar yardımıyla hazırlanmış karton oyun setleri tamamen zararsız ve eğiticidir. İnteraktif CD'leriyle birçok faaliyet, yapboz, oyun ve boyama alıştırmalarıyla istediğiniz kadar faaliyet yapın. Daha bitmedi. Yumurcak Dünyası karakterlerinin birbirinden güzel ve kaliteli, renk renk çantaları, birbirinden güzel renkleriyle dışı yün, içi polar, tarçın nakışlı kışlık atkı bere eldiven seti, şezlong ve şemsiyeleri. Her zaman evde, parkta, bahçede ve hatta deniz kıyısında kullanabileceğiniz tarçın çadır. Parkta ve evde oynayabileceğiniz çok eğlenceli tarçın scooter. Ayrıca Tarçın ve arkadaşları kuklaları. Arkadaşlarınızla kendi tiyatronuzu kurun, tarçın kuklaları oynatın. Odanızı Tarçın ve arkadaşları poster ve 2010 takvimleriyle süsleyin. Uykunuz gelince Tarçın bebek size hikaye okusun, sizinle beraber uyusun. Unutmayın, birbirinden güzel, eğitici ve öğretici oyuncaklarla Tarçın ve arkadaşları Yumurcak Dünyası'nda sizleri bekliyor. Eğer Yumurcak Dünyası'nın ürünlerine sahip olmak istiyorsanız 0216 443 55 11 nolu telefonu hemen arayın. Hepinizi Yumurcak Dünyası'nın web sitesine bekliyoruz. Yumurcak Dünyası'nın karakterlerini görmek ve birbirinden güzel oyunlar oynamak, interaktif faaliyetler yapmak isterseniz siz de hemen www.yumurcakdunyasi.com adresini ziyaret edin.
Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like Exploring, I'm Caillou. So many things to do, each day is something new. I'll share them with you, I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Bugünün hikayesi Caillou sokakta. Caillou pırıl pırıl yepyeni bisikletini sürmeye bayılıyordu ve kornasını da seviyordu.
Hey, o benim kurabiyem. Anne, sincap kurabiyemi yedi. Anne, neden uyuyorsun sen? Daha çok erken. Merhaba Sera.
Caillou sokağın köşesini kendi başına hiç dönmemişti. Ama bunu hep istemişti.
Hey. <laughs>
Caillou daha önce hiçbir fıskiyenin altında elbiseleriyle durmamıştı. Ne yapacağını söyleyen birileri olmadan sokakta olmak eğlenceliydi.
Ah! <laughs> Merhaba. Seksek oynamak ister misin? Taşını böyle at, tamam mı? <laughs>
Caillou öbür köşeye kadar tavşan gibi zıplayarak gitti. Caillou bu bloğun etrafını kendi başına dolaşmaya karar verdi.
Oo.
Korkma. Bella iyi bir köpektir.
Caillou köpekten birazcık korkmuştu.
Nereye gidiyorsun?
Ben bu bloğun etrafında dolaşacağım ve yalnız gideceğim.
Çok cesursun. Şu taraftan git. Sonunda kendi evine çıkarsın.
Caillou tamamen kendi başına olmaktan birazcık huzursuz olmuştu. Ya kaybolsaydı, ya başka bir köpek görseydi, ya karga ona saldırsaydı.
Merhaba, ben seni tanıyorum. Sen Caillou'sun. Seni annen ve babanla...
Caillou bu hanımı birçok kez annesiyle beraber görmüştü.
Buraya kadar tek başına mı geldin sen yoksa? Bak, bende ne var? Ona dokunmak ister misin?
Aa, huylandırıyor.
Uç uç güzel böcek, evine uç. Sanırım senin de evine gitme zamanın Caillou. Ama dur, önce sana bir şey vereyim.
Aa, Güle güle güzel böcek. Teşekkür ederim.
Şapkalı hanım çok iyiydi. Caillou onun elinden tutarak eve gitmekten memnundu.
Merhaba anne, ben geldim.
Bu nereden geldi bakalım böyle?
Şapkalı hanım verdi bana. İşte bak orada.
Aa, evet, kimi gösterdiğini anladım. Ama senin orada ne işin vardı?
Sen burada uyurken ben bütün bu bloğun etrafını dolaştım anne.
Sahiden mi?
Gökkuşağı gördüm, seksek gördüm, büyük bir köpek gördüm ve de yırtıcı bir karga gördüm anne.
Korkmadın mı peki?
Aa, birazcık anne.
<laughs> Sanırım bir dahaki sefere bloğun etrafını dolaşmak için yeterince büyümeyi beklersin.